İzlemeye devam edin. Bay bay. İşte yeni evimiz burası.
Ne?
Ben burayı çok kullandım ama hiçbir yeri pisletmedim. Kocanız yok mu? Benim kocam yok. Öyle mi? Siz evlenmediniz değil mi? Ben evlendim. Çok zorluklar yaşıyorum. Burada galiba eşyalar da var. Aa evet. Evet, onlar benim eşyalarım. Yemekleri sizin için ayırdım bu arada. Tamam, ben şuraya geleyim. Böyle açın. Bakın burada mükemmel. Hatta şeyimiz şöyle mükemmel. Bardağımız iki tane. Kocanız olursa diye. İki tane. İki tane. İki tane. Peki bu denize gitmedik bardaklar ne için? Onlar şurada bir şey vardı onun için. Hem şunu diyorsunuz. Evet. Şimdi salonumuzu gösterelim. Ne oldu? Salon ne kadar güzel. İşte öyledir Allah'ım. İyi ki bu ev benim oluyor. Yaşasın. Sana ne oldu? Sana ne oldu? Sen niye seviniyorsun onu anlamadım. Üzüldüm ona. Tamam, sevinmiyoruz o zaman. Olsun. Gerçekten de mükemmel. Ben bile bayılıyorum. Bakın şurada nelerimiz var. Aa, onları ben çok seviyorum. Bizim evde de var. Öyle mi? Evet. Odamız da burası. Belki bunları oynayabilirsiniz. Benim evde de bunlardan var. At pat ben istedim. Şu minnoşlara bayıldım. Tripod bile var. Dur.
Evet, Nefes dövecek.
Telefon bile. Biliyor musunuz? Şurada eşyalar var. Bakın. Aa.
Şu telefonu bir şuraya koyayım. Koyulmuyor ki. Bu ne o zaman? Ha, bu ışıkmış.
İkiniz de bana bakın. Dolabı açtığınız zaman iyice kapandığından emin oluyorsunuz.
Tamam. Şey, pardon. Pardon, ışığı şey oldu. Şurayı da kapatalım. Şunu istiyorsanız şuraya da koyabilirsiniz. Yok, burada dursun. Dolabın içini göstereyim size. Aa, ben burayı bir günde hallederim ya. Öyle mi? Hadi bay bay. Ya ne diyorsun öyle ya? Şimdi size tuvaletimizi gösterelim. Bu arada ağzım açık kaldı. Niyeymiş o? Banyonuzu çok beğendim. Aa, olur mu öyle şey? Olur tabii kızım, niye olmasın? <gasps> Bak burada havlu da varmış. Evet, işte bu kadardı. Beğendiniz mi? Tabii beğendik. Gelin. Geldim. Şimdilik görüşürüz. Çok güzel. Çok güzelmiş vallahi. Teşekkür ederim. Rica ederim. Hadi bay bay. Bay bay.